Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen de selamünaleyküm desene. Islık.
Ben de aleykümselam dedim.
Go, Osana!
Sus lan. O sana hiçbir bok yapamıyor.
Do your best.
Mal çünkü. Orada o sana fav rakibi olanlar için özür dilerim.
Bile.
Keep it up.
Tamam, Raiburn'un dedikodusunu yapmaya başlayalım artık. Bugün ne yapacağımızı söylemedik. Hayır. O
Sanayı havuzda boğacağız.
ama kütle... Lan.
Biraz süre geçsin.
Yemin ederim.
Tamam.
Bütün yeteneklerimi kaybediyorum yavaş yavaş.
Ha, şimdi sen bilir misin? Ay ben o sanın şeyini çekmiş. Şey, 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 şey,
Ne diyorsun lan?
şey fotoğrafını çekmedim ki. Ben şu Slim'in fotoğrafını bir çek.
Senpai malını.
Evet. Onu bir fotoğrafını çekmem lazım. Ya tukulaşına ben seni başlayayım amına.
Çünkü... Ahem. Ayıp ya.
Um, Osana.
Şöyle.
Küfürle konuşmayalım ablacığım, videodayız.
Hayır, sevlemedim. Çık. Çık. Hemen, hemen fotoğraf. Fotoğraf alayım. Hayranınızım. Ay ananı. Hayran bak, hayranına fotoğraf çektir. Ananı. Gel bak, senpai.
Bunlar okuldan ya.
İnfoçan kör müsün? İnfoçan kör.
E, se- sevleyeceksin sen o sana sen Info-chan'a yolluyorsun. Senpai'ni sevmiyorum ben seni diyor Info-chan da doğal olarak.
Biliyorum.
Ama ama teorilerim olarak size bir şey söyleyeyim mi?
Hayır, görmedi sadece. Galiba.
Büyük ihtimalle Info-chan da e, Senpai'den hoşlanıyor ve o oyunun oyundaki her şey bittikten sonra e, Info-chan bizi çatıya çağırıyor galiba, öyle biliyorum. Yani teoriyle öyle diyorlar. Ben de bilmiyorum. O Info-chan'ın işi otuz altı.
Eksi otuz falan mı yapacaktık? otuz.
Ondan sonra işte In-, Info-chan e, sonra çatıya çağırıyor. Siz o, yani çatıya çağırmıyor da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Sorgulamayın. Ee, ondan sonra da Allah ne verdiyse dalıyor. Neden böyle düşünüyorlar? Aslında haklı da düşünmüyorlar diyemeyeceğim şimdi. Çünkü neden biliyor musun Berra Mert?
İnfocan bizi kullanıyor.
Hem öyle hem de fark ettin mi? Her rakip çıktığında Senpai'nin yanında Info-chan oluyor.
Evet. Nereden biliyorsun? Ay pardon. Şey sanırım yani Infoçan nereden biliyor? Hep onu takip ediyor yani demek.
Evet, yani bu yüzden de zapıh yani Senpai'ye takıntılı biri olabilir.
Oluyor yani.
Yani bu da demek oluyor ki zor biz. O yüzden Ayana'mızın gücünü fullemeli. Ne diyordum lan ben?
Ayana'mızı Fangirl'a çevirmeliyiz. Böylece her şey daha iyi olabilir. Ve senpai'mize kavuşuruz. Ben senpai'ye kavuşmak istemem ama olsun.
Bu arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi şu arkadaşı dedikodu yaptığını sevmediğini söylerseniz o sizinle küsüyor gibi bir şey yani.
O yüzden gerek.
Çünkü Kokoro Mo- Moimoro e, dedikodulardan hoşlanmayan, aslında popülerlerin backstabber'ı olan bir arkadaşımız. Ve Ayana da bunu çok seviyor. <laughs> Allah'ım inşallah arkadan kuş sesleri gelmiyordur. Amin.
Bana gelmiyor ama size geliyor mu acaba?
Bunlar neciz mi?
Müzik çalma şurada, gel şuraya. Seninle bir şey konuşacağım.
Na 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 na.
Bana müzikle mi karşılık veriyorsun?
Ayıp.
Seni hain.
Çok ayıp.
Ya şey, maaşlar.
Ay siz yürüyerek mi gidiyorsunuz? Mükemmel.
Büyüyeceksiniz de adam mı olacaksınız falan.
Ney? Bir şey sor.
Ben buradakilerle
Aa, yanlış bir şey dedim. Bir şey soracağım. Okulda bu kişiler yok. Daha bunlar yok. Yani şu üçlük yok en azından. Ya bunların fotoğrafını ne ara çektiniz lan? Ha bir de şu da yok mesela. Şu da yok. Onu geçtim.
yaparım.
Gaming kulübün
Ya. Yapıyor. Yapmaz.
Gaming kulübün şey niye bu kadar düşük bütçeli lan?
Neyi?
Posteri.
Bilmem.
Hepsinin şöhretli şöhretli gaming kulübünde şey böyle özensiz proje yaparsın ya.
Ha, onun gibi.
Ha. İki tane resim çiz, bir de adını yaz üstüne.
Eksi,
Bitti. Finish it.
eksi otuz beş, hadi bir tane daha kaldı. Kudere gel şuraya.
Tam otuz yedi. Şimdi gideceğiz. Reputation'ımızı arttırmayacağız. Üşeniyorum. Gel lan buraya. Arttırmam lazım, dua et.
Ne? otuz yedi oldu.
Has.
Ay reputation'ıma boka gitti.
Na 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 na.
Ne yapayım? Güzeldi. Şimdi ne yapacağız?
Ben şimdi reputation'ımı arttırıyorum.
Tamam.
Gel lan buraya.
Evet işte bunları arttıralım biz, ondan sonra geliyoruz. Videoyu durdurdur.
Okay, Osana.
Evet arkadaşlar.
It's time.
Şimdi beden eğitim, beden eğitiminizi arttırıyorsunuz.
You can do this.
Bir durun lan. Biz gördüğünüz gibi Reputation'umuzu bayağı arttırdık.
Arttırdım ben.
Reputation. Şimdi eve gidelim hadi. Bıy bıy.
Şimdi ne yapacağız?
Video durdu mu lan?
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Durmamış la.
I'm free tonight.
Evet arkadaşlar geldik.
Good. Then you're gonna go see a movie.
Şimdi Perşembe günündeyiz gördüğünüz gibi.
Biri gülüyor lan.
Yani bakın şurada Osana son Osana şurada son konuşmasını yaşıyor.
Lan biri gülüyor.
Şey zorbalar var ya Raibaru'nun sırasına. Öl bok göt yazıyor.
He. Gelin lan buraya.
You're in my personal space.
Lan ne ala?
Hepiniz buradayken hazır şey yapmam. Abi git.
Tamam kimse yazmamış iyi. Sen de herkes yazmış, ben de kimse yazmamış. Bakın burası benim sınıfım. Ivı sınıfı. Ben sana demedim. Hemen şurada saat. Hafıza.
Tamam ben hepsiyle konuştum. Hazır sınıftan çıkarken hepsini yakaladım.
Ya dur dur, Allah senin cezanı vermeye.
Gel lan buraya.
Bekle iki dakika.
<laughs>
Arkadaşlar Berra'yı dövüp geliyorum.
Ben yaptım görevleri.
Ya iki dakika bekle
Görevimi.
Why are you interrupting me?
hayvan oğlu hayvan.
Onlar sınıftan çıkarken hepsini yakaladım. Ben bekliyorum.
İyi bok yedin.
Zaman durduruyorum. Üf, müzik niye çalıyor? Burada ne müzik çalıyor? Tövbe estağfurullah.
Oha lan Raibaru uçuyor. Aman ha.
Evet.
Raibaru uçuyor. Götü yok artık.
Şimdi ne yapacağız?
I...
Yeah, I've seen him before.
Öğlen yemeğinde mi uyuyordu o?
I want to...
Ha.
Oh, do you mean that guy who, like, doesn't know how to stand up straight?
Öğlen yemeğini bekleyeceğiz o zaman. Bir ders
Seriously,
I...
atlayacağız.
who's that? Is that one of the boys who wears a bandana?
Bunlar işte diyor, bunlar
I want to ask you...
Are you talking about the guy with all the stubble on his face?
kendi, onlar o çocuk hakkında konuşuyorlar.
He really needs to shave it off. It's like he doesn't even know what razors are for.
I have to write a report about how
Lan ne alaka?
This is...
it's hopeless.
Bir geber
I want
Oh my God.
kendini öldür. Rooftop'tan atlanırsın filan.
I know who you're talking about.
Get lost filan.
The boy with giant glasses that cover half his face.
You better watch out from the world class die filan.
Why can't he just get
Kill
Lan iki dakika dur.
contacts like the rest
yourself or
Arkadan karı konuşuyor.
of us?
we don't need you here. Worthless.
Why are you interrupting me?
I dare you to jump off the roof.
Aa, çatıdan atla mı diyorlar?
Evet. Çatıdan atla seni bitches diyorlar.
Ya kıyamam Raibaru'ma.
Yani biraz bitches oluyor.
Okumam lazım. Gerçekten öyle mi yazıyor diye.
Hmm.
İşe yaramazsın.
Evet. I dare you to go.
Sana ihtiyacımız yok. Keşke seni camdan atabilsem mi ne? Ha. Cam şey c-
Sağ, sağ yukarıda yazıyor.